Merhabalar. Ya ben sizinle ne yapacağım arkadaşlar ya? Ya hepinize söylemiyorum. Ama aranızda büyük bir çoğunluk, %70'e yakın bir panik, bir korku. Hocam yok dolar 8 liranın altına düşecekmiş, böyle haberler var. Yok NATO zirvesiymiş, yok FED toplantısıymış. Yok altın ons altın 1700 lira geri çekilecekmiş. Ya kardeş, bu dünyada her şey algı ya. Bakın bana diyorsunuz ki <laughs> bu arada istemeden olmuyor. Şu like'larımızı alalım. Doları 6.90'dan 8.60'a taşıyan adamla konuşuyorsunuz, görüşüyorsunuz şu anda. Olmaz öyle. Ben sizden biriyim. Ben her birinize dokunabiliyorum. O yüzden like'ınızı atın arkadaşlar. Kanalımızı bir 30 bine taşıyalım. Vallahi günahtır, ayıptır yani, bu kadar emek var ya. Dolar. Kaçıncı gün? Her gün yazmaktan yorulmuyorsunuz. Hocam 7.70'e düşecekmiş. Ya 93. gün oldu ya. 93 gündür 8 liranın üstünde. Hani nerede? Nerede 7.70? Arkadaş, kıymetli kardeşlerim, doları Merkez Bankamız 100-125 baz puan bir faiz artışında, benim tabii ki kendi şahsi öngörüm, ama arkadaşlar bu iş sadece grafiklere bakarak olsa ben de gireyim internetten, bilgisayardan açayım kanal grafiklerini, tepeleri, bayrakları, filyas ya olmaz. Olmaz ya. Ya genel olarak analiz yapmak zorundayız. Genel olarak analiz yapmak zorundayız. Ya yapacağınız şey çok basit. Teknik grafikle ilgili başınızı kafanızı bulandırmayın. Binlerce program var. Uygulamayı indirin, al deyince alın, sat deyince satın, daha az kaybedersiniz. Allah Allah. Kardeşim, nerede sen kanalını, seviyeni dipte geride tutuyorsan ona göre yükseliş ve düşüş meyili gelir. Her şey grafiklerle olsaydı 90 günü geçti kardeşim, ben yanılırım ya. Ya sana diyorlar mı? <laughs> Amerikan dolar endeksi diyorlar. Tahvil faizleri diyorlar. Onların aklına da ben soktum. Son 3 aydır siz tahvil faizleri, herkes tahvil faizi konuşuyor. Şimdi algılarınızı biraz böyle bir 3 ay geriye gidin. Kim konuşuyordu? Tahvil faizleri 1'in altındayken kim konuşuyordu? Ben konuşuyorum. Bak şimdi herkes onları konuşuyor. Al sana gene bak. Genel olarak Sepetin içerisine dünyadaki ekonomik konjektürü koyacaksın. Gıda fiyatlarını koyacaksın, gıda endekslerini koyacaksın. Almanya'ya gideceksin, Fransa'ya gideceksin, sörf yapacaksın. Siz nasıl internette sörf yapıyorsunuz, şarkı türkü dinliyorsunuz yani eğleniyorsunuz vesaire. Değişik yerlere giriyor. <laughs> Ben oralara giriyorum, eğleniyorum. Bir kere soğukkanlı olmak zorundasınız. Altta seviyelerinizi de güzel belirleyeceksiniz. Oturacaksınız, kahvenizi içeceksiniz, böyle sohbetinizi yapacaksınız eşinizle, dostunuzla. Kendinizi bu işlere kaptırmayacaksınız. En büyük yanlışı kendinize yaparsınız. Bu sohbet videosu olsun. Şimdi olayın teknik kısmına gelelim. Genel bir analiz yapalım. Şimdi saat kaç kardeşim? Saat 10'u çeyrek geçiyor. Dolar endeksi kaç? 90 bin 100, 90 bin 50, 60, 90 binin üstünde. Bu yukarı yürüyecek. FED toplantısı var ya, o yukarı yürüyecek. Deutsche Bank da az önce bir açıklama yaptı. Deutsche Bank diyor ki şimdi kardeşim diyor, iyi de diyor, siz diyor faiz arttırmadan bu işi nereye kadar sürdürebilirsiniz? Faiz arttırmak zorundasın FED diyor, Federal Rezerv diyor. O Deutsche Bank'ın siz Amerikan Merkez Bankası ile Amerikan hükümetiyle sıkıntılarını biliyor musunuz? Hani bana hep diyordunuz ya, Hakan Hocam Halkbank davası geliyor, oradan bir darbe gelir, dolar 15 lira olur diyordunuz ya. Ben de olmaz diyordum. Uluslararası davalar, siyasi davalar ne diyordum arkadaşlar? Devletlerin menfaatleriyle alakalı. Şimdi ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Deutsche Bank köşeye sıkı. Daha Deutsche Bank'ın derdi. Ya aldığı darbelerde. Nasıl Amerikan Merkez Bankası faiz arttırsın? Bu sene faiz artışını unut. Bu sene tahvil alımları bir miktar azalacak. Bunu bil. Şimdi Amerikan 10 yıllık, 2 yıllık, 5 yıllık, 7 yıllıklara girelim. 10'luk göstergeden başlayalım. Diğerlerini saymıyorum bile. Herkes 7 yıllığa bakar orada. Ben 10 yıllığa bakıyorum. Şimdi onu da öğrenmişler. <laughs> 10 yıllığa bakıyorum. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Abi, canım kardeşim. ABD 10 yıllık tahvil faizleri 1.56, 1.54. Darbantta aşağı yönlü. Bu böyle sürmez. Orada 1.56, 1.54'lük seviyede Amerikan doları içeride 8 lira 58 kuruşun üstündeyse orada zaten 1.80, 1.70 arasında bir hareketlenme olacaktır. Federal Rezerv toplantısında dolar yukarı yönlü itecek açıklamalar gelecektir. İnanmıyordunuz. Dünyayı korkunç bir enflasyon fırtınası saracak. Amerikan Merkez Bankası enflasyonu 1.8'den 2.4'e çıktım. Bakın dedim bu sene %5'in üstünde gelecek. %7, %8 ben Amerika'da enflasyon bekliyorum. Ben dedim. İnanmıyordunuz. Dolar 7.70'ti. 7.60'tı. Hatırlayın. <laughs> Ne oldu?
Şimdi 90 küsür gündür doların 8 liranın niye altına düşmediğini görüyor musunuz? Bunlar mecbur faiz arttıracak. Bunlar faiz arttırdıktan sonra da Amerikan doları globalde değer kazanacak. Bugün sabahtan hiç baktınız mı mesela gelişmekte olan para birimlerinde en çok hangi para birimine karşı dolar güçleniyor? Yapmayın ya. Ya arkadaşlar, para işi başka bir şey. Algılarınızla oynatmayın. Ben de rakamlara bakıyorum, yorum yapıyorum. Ben niye yanılmıyorum? Yanılabilirim. Amerikan Merkez Bankası gösterge faizini aşağı indirirse dolarda yanılırım. İnme ihtimali var mı? Yok. Resme büyük bakarsan yön neresi? Yukarı. 6.90'da Merkez Bankamız 200 baz puan faiz arttırdı. Yalan mı? O gün benim videom orada duruyor. Niye almadınız? İnanmadınız. 20'de, 7.20'de dedin. Bakın ya %3 banka endekslerinde düşüş var. Şimdi bana yazıyorsunuz. Dün banka endekslerine giriş oldu Hakan Hocam. Dolar düşer mi? Kendinizi her söylenene inandırmayın. Bana da inanmayın. Önce Allah'ınıza sonra kendinize güvenin. Ama beklemeyi bilmeden böyle hafif düşüşleri de çıkarsan böyle yanarsın. Ondan sonra da yazmışlar. Ya sabah dün video attım. Gram altın 520'deydi. Ya yardımcı olmaya çalışıyorum. Zaten üstümde vebal yok. 475 kardeşim, ben dedim 400'den beri toplatıyorum. Bundan sonrası yorumum. Gram altında benim bu yıl hedefim minimum 600 lira. Dolar kurunda hedefim minimum 10, 10,5, 11 bandı. 10-11 bandı. Gümüşte 12, 13. Ben ne yukarılarda uçtum ne aşağılarda gezdim. Çünkü dünya bankacılık sistemini biliyorum. Kalkıp da şimdi dolar kuru içeride 15 lira olduğunda 11 lirayı bir kuruş geçse ödemeler dengesizliği dediğimiz olay yaşanan olay. Ultra büyük bir buhrana dönüş. Öyle kolay mı? Buna bir kere yurt dışındaki bankalar izin vermez. Burada bir sürü yatırımları var. Bunlardan bahsediyorlar mı siz? Hocam doları herkes 15'ten hesaplıyor. Sen rakamda tabelada ne görüyorsun? Ona bak sen. Sen cebine karına bak sen. Tabelada gördüğün rakama bak sen. Köprüler 20 liraymış. Ya kardeşim olabilir. Sen köprülerde geçiş dolar üstünden 20'den hesaplanıyor. Dolar kuru şu anda tabelada kaç? 8.59, 8.60. En fazla da 10-11 olacak diyorum. Siz kendinizi o uçtu, çatladı, patladı, kopacak artık dolar 20 lira olacak gibi ertesi gün 10 kuruş düştüğünde satıyorsunuz. Gram altın. Ya çoğunuz da bu işi biliyorsunuz. Niye panik yapıyorsunuz? 430'dan aldım hocam. Yürüdü yürüdü 495'ten çıktım. Kar cebe yakışır. Fırsat kolluyorum. Düşer mi bir daha 500'e?
FED toplantı yapacak. Toplantıda ons altında sert geri çekilme olacak. Onlar faiz arttıracak. Nerede yaşıyorsun? Türkiye Cumhuriyeti'nde. Peki FED faiz arttırdığında ons altın diyelim ki velev ki 1840'a çekildi, 1830'a çekildi. Benim orada kaya gibi seviyem var. 1820. İçeride dolar 7'ye mi düşecek? Ah arkadaşlar, algılarınızla oynatmayın. Bakın, bir, kendinize güvenin. İki, hiçbir şeyiniz yoksa bir öngörünüz olsun. Üç, dünya piyasalarını iyi takip edin. Şimdi anladınız mı Güney Afrika Merkez Bankası'nın tahvil faizlerini bile neden takip etmenin önemli olduğunu? Dünya küçük bir köy. Bildirimlerinizi açın. Bakın dün 520 liradan gram altın alınır diye video çektim. Akşam kıymetli bir kardeşim, hocam ben senin aboneliğinden çıkıyorum. Çünkü sen soruma cevap vermiyorsun. 3 defa yazdım demiş. Ben 519'dan çıktım hocam. Şimdi bu gram altını 475'e düşmesi için sebepleri anlatır mısınız? Ben görmüyorum ki öyle bir ihtimal. Kar cebe yakışır. Ha, 5 lira, 10 lira, 20 lira kazandı, kar cebe yakışır. Enflasyon, yaşanan enflasyon, bekleyin. Bekledikçe kazanırsınız. Gram altın 500 lira beklentim yok. Ama altta her türlü oyuna karşı ons tarafındaki Federal Reserve'ün toplantısındaki orada 30 dakikalık 20 dakikalık şok hareketler olur. Oralarda da panik yapan problem yaşar, psikolojisi bozulur. Yatırımcıysan, hiçbir şey yapamıyorsan bekle. Ben bu yıl 600 lira hedef gördüm. Gram altın 400 lirayken. Hepsi sabit. Dinleyip alan 430'dan çıktı. Para kazandım hocam, ben geri çekilme bekliyorum dedi. 422'ye düştü. Hocam daha da düşecek. Tak oldu 460. 445'e çekildi. Tak oldu 470. Aa, orada videolar orada. Adam gire çıka gire çıka gramda 100 lira 95 lira karında gitti. En tepeden 530'dan gram altın aldı. Şimdi de bana hocam ben bekleyin yine bekleyeceksin. Ne yapacaksın? Ben 475'e kadar olanlardan sorumluyum. Ama bildirimlerinizi açın. Her türlü gelişmeye karşı da ben video atıyorum. Benim öyle kalkıp lüks mekan vesaire bir arayışım yok. Edebimle karşınıza çıkıyorum. Ağzımdan kötü bir şey çıkmıyor. İlla bir stüdyo olmasına gerek yok. Bazen arabamdan çekerim. Bazen güzel bir ortamdan çekerim. Hiç fark etmez. Önemli olan sana ulaşmam değil mi?
Rahat olun, rahat. Dolarda yön yukarı. Bu Amerikan Merkez Bankası'nın toplantı kararı var. Bakın içeride 8 lira 58 tarihi zirve. O gün bir kelime kullandınız. Dolar 8.59 olduğunda Merkez Bankamız bir açıklama yaptı. Gerektiğinde her türlü tedbir alınır. Yani faiz de arttırırız. Ama hangi rakamda yapıldı o açıklama? 8.59'un üstü 8.60'tır. Geç kalın. Dolar 8.80'in üstüne attı. Tarihi rekor kırıldı. Gene Merkez Bankası bir açıklama yaptı. Gerekirse faiz arttırırız. Benim algılamadan çıkarttığım, kendi algılamama göre. Gösterge faizi kaç? 19. Peki Merkez Bankamız faiz arttırabilir mi? Olabilir. %40 ihtimal. Ama arttırmama ihtimali %60. Merkez Bankamızın faizleri aşağı çekme gibi bir ihtimalini 0.0001 olarak görüyorum. Hani siz yeni Merkez Bankası Başkanımız göreve geldiğinde 400 lira, 400 baz puan Merkez Bankamız faiz indirecek diyordunuz. O günkü videom da orada. Bankacılık sistemi farklı işliyor. Merkez Bankamız faiz indiremez. Benim öngörümdür dedim. O yüzden siz daha çok beklersiniz 7.70'i, 7.60'ı, 7.50'yi. Bunların olması için yapısal reform lazım. Ayrıca dünyadaki ekonomi sistemi hiç iyi. Amerika kendi derdine düşmüş. Amerika bastığı paraların karşılığında yaşanan korkunç hiperenflasyona karşı Janet Yellen da kendi halkını hazırlıyor. Tahvil alımlarını bir miktar azaltsa ne olacak? Ben göstergeye bakarım. Gösterge faizleriyle piyasa faizleri arasındaki uçurum ha bu kadar olmuş. Onu nasıl düzeltecekler? O yüzden rahat olun. Bekleyin. Gram altında dip rakam en kötü ihtimal 500 liradır. Çıkmak isteyen 500'ü beklesin. O rakam da gelecek gibi bir rakam değil. Ben de bakıyorum Fibonacci RSI'ye. Hepsine bakıyorum. Öngörümü de katıyorum. Her türlü şoka karşı. 5 lira kazandım, 10 lira kazandım. Aha böyle 100 lira kaybedersin. Sakin olun, bekleyin. Bir tane arkadaşım oradan, kardeşim yazmış. İsmini anmayacağım. Ve gram altını bana 500 liradan aldırdılar. 395'ten çıkarttılar. Kendisi yazmış. Samimiyetine inanıyorum. Doğru. O kızcağız 100 lira kandırılmış gram altında. Bak bekleseydi 525'in üstünde. Şimdi ben diyorum altta kanalda 500 lira. 95 lira karla çıkacak 500'e değerse. Ki ben daha yukarılar bekliyorum. 600 bekliyorum. Böyle sağlam da seviyeler belirleyeceksiniz. Her şey Fibonacci ile RSI ile olsaydı bugüne kadar bir tek ben tutturamaz. Herkes tutturur. İstiyorsanız size grafikleri de koyabilirim. Süslü süslü böyle çak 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 çak. Kanala girdi, dolar düşecek. Merkez Bankası faiz silahını çekti. Ben Merkez Bankası faiz silahını 200 baz puan arttırdığında dolar 8 liraya geçecek bir ay içinde diye TC'de tek adam. Beni hafife almayın. Kendinize iyi bakın.